Şimdi bu Esra Erol'daki Kübra ve Abdullah olayı nasıl biliyor musunuz? Bu konuyla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Kübra gibi kızlar, Kübra gibi iyi ailelerin iyi yetiştirilmiş ve ikna edilmesi ve aşık edilmesi biraz daha kolay kızlar Abdullah gibi cin gibi adamlara işte kolay bir gelecek planı kuran Abdullah gibi adamlara genelde altın bir projedir. Altın bir projedir. Yani çocuk bakar. Bu iyi bir ailenin kızı. Herhangi bir kurnazlığı yok. Herhangi bir işte yani şimdiki kızlar gibi değil. Kolay ikna edilir. Kübra gibi kızları bunlar bulurlar, tespit ederler, araştırırlar. Ne var ne yok ailede işte falan filan. Bu kızları bir kendilerine aşık ettikten sonra her şeyin çorap söküğü gibi geleceğini düşünürler. Bak bu hikaye hiçbir zaman şaşmaz. Kübra gibi kızlar yanlışla doğruyu pek ayıramayan aşık oldukları zaman kızları genelde böyle adamlara, Abdullah gibi işte cin gibi adamlara her zaman altın bir projedir. Bak her zaman bu hikaye hiçbir zaman şaşmaz. Onları kendilerine bir garanti, geleceğe garanti belgesi gibi görürler böyle adamlar. Bak bu hep böyledir. Hep, hep, hep. Yani herkesin ailesinde, etrafında mutlaka böyle bir evlilik vardır. Evin işte tertemiz, saf kızını böyle adamlar kendilerine aşık ederler. Ve artık benden vazgeçemez, bensiz yaşayamaz duruma geldiğini düşündükleri anda işte kıza derler ki ben seninle evlenmek istiyorum falan filan. İşte aileler tanışsın, şudur budur. Yani çünkü biliyor aile mutlaka buna karşı çıkacaktır ama kızı ben öyle bir kıvama getirmişim ki kim onun karşısında durabilir? Kim bunu benden vazgeçirebilir? Ben bu kızla evleneyim bir şekilde. Aile zaten beni kabul etmek zorundadır. Sonrası da işte ne kalacaksa kıza veya işte o ailenin kızına vereceği destek falan filan. Yani dolayısıyla benim de hayatım kurtulur kafasındaki insanlardır Abdullah gibiler. Ve bunlar takıldıkları ilk manide aileyle ilgili işte baba kabul etmez, kızın annesi kabul etmez falan. Bunların yaptığı ilk şey bilinçli olarak hemen affedersiniz, affedersiniz kızı hamile bırakmaktır.
Yani bunu belki kimse yüksek sesle söyleyemiyor programda falan filan ama bunun hedefi budur. Yani insanın evi yoksa, gelirli bir düzeni yoksa, işi yoksa, her şeyi geçtim, o kadar genç bir yaşta bu kadar aceleyle çocuk yapma sebebi ne olabilir? Ne olabilir? İnsan durup dururken, yani bir senelik şu anki dünyadan bahsediyoruz, şu anki zamanda durup dururken çocuk yapar mı? Bir anda, hatta evlenmeden. Bunların hepsi dediğim gibi bu çok bilindik bir hikaye, hiçbir zaman şaşmayan senaryo, Abdullah gibilerinin uyguladıkları senaryodur. Şimdi kalkıp der ki beni küçümsüyorsun falan filan. Hayır, ben Abdullah'ın da iyileşip topluma geri kazandırılması gerektiği taraftarıyım. O da bir anne evladı, o da bir insan. Evet, hata yapabilir, çok yanlış insanlarla takılıp yanlış bir yol gidebilir ki cezasını da çekmiştir. Yani kendisi söyledi yeni cezaevinden çıktığını falan filan. Ama bütün bunlara rağmen işte evlenmek için, baba olmak için, çocuk sahibi olmak için falan filan bunlara gelene kadar daha çok yolu vardı. Daha yapması gereken şeyler vardı bana kalırsa. Ama dediğim gibi biraz akıllı davranmak istemiş. İşte ben böyle bir yere kapak atayım veya işte böyle bir aileyi arkama alayım falan filan düşünmüştür belki. Ama gördüğünüz gibi gerçekten dünya sahipsiz değil. Evet, bizim Allah'ımız Abdullah'ın Allah'ı birdir tabii ki de. Ama Abdullah'ın şu an anlaması gereken bu ki bak kendi ayağıyla Esra Erol'a gitti. Bunun hedefi ne olabilirdi? İşte belki Hikmet Bey çok üstlerine gidiyordu falan filan. İşte ben bu kızı seviyorum falan filan deyip şov yapıp insanları kandırabileceğini düşündü. Ve bu sayede de TikTok'ta, işte Instagram'da, şurada burada büyük bir kitleye sahip olup Hikmet Bey'den destek alamasa bile oradan kendine bir yol çizip işte hediyelerle, bilmem yaptığı yayınlarla falan bir yerlere gelebilme kafasındaydı Abdullah. Ama gördüğünüz gibi ters tepti. Düne kadar sadece Hikmet Bey bunların karşısındaydı belki. Karşılarında durmuştu. Şöyledir, böyledir, bunu yapman gerekiyor. Şu belgeyi getirmen gerekiyor. Ben sana kızımı vermeye zaten razı değilim ama madem böyle bir şey oldu şunu şunu yap diyordu. Düne kadar sadece bir Hikmet Bey bunların karşısında duruyordu. Şimdi İran, Azerbaycan ve Türkiye, herkes Hikmet Bey'in arkasında ve cevap vermesi gereken sadece şimdi Hikmet Bey değil, <laughs> neredeyse bütün dünya Abdullah'ın karşısında dikilmiş bir şekilde ve annesinin dediği gibi de baya baya düşman kazandık demişti ki doğru vallahi yani. Tabii ki düşmanlık değil ama yani insanlar da yanlışla doğruyu veya işte İyi niyetle kötü niyeti anlayabilecek kafada yani. Yani konu nereye geldi biliyor musunuz? Şu an kendi ayağıyla gittiği Esra Erol'dan öyle bir vaziyete getirdi ki kendini, düne kadar yaşadığı hayata bile geri dönemez artık. Yani eskiden eğer bir gram huzuru varsa bu yayınlardan sonra, işte bu ifşalardan sonra artık eski hayatına bile geri dönemez. Ve eğer ister Kübra olsun olmasın, yani bir gün daha yaşayacaksa eğer Türkiye'de, artık değişmeye mecbur. Eğer bir gram huzur istiyorsa. Bundan sonra iş bulması çok daha zor. Düşündüğü gibi bir destek alamadı. İşte TikTok'tan falandan filandan. Bu kadar şey bilindikten sonra düne kadar belki annesi bir ev tutmuştur falan filan ama bundan böyle o bile mümkün değil. Yani biliyorsunuz. Değil mi? Aslında dünya artık annesinin dualarını mı duydu? Ya da işte gerçekten Abdullah'ın da Allah'ı ona bir fırsat mı vermek istedi? Abdullah'a şunu anlatmaya çalışıyor. Sen artık değişmek zorundasın. Sen değişmek zorundasın. Düne kadar bir Hikmet Bey'di senin karşında. Şu an bütün dünya biliyor belki. Anlatabiliyor muyum? Sen bundan sonra hatta eski hayatın kalitesinde bile bir hayat istiyorsan hiçbir şey böyle devam edemez. Değişmek ve bu değişimi dünyaya göstermek zorundasın ki saygı göresin. Hem kendin hem ailen hem iş bulmak adına hem her konuda artık sen değişmek zorundasın. Yoksa hiçbir şey yok sana. Bu da bence Allah'ın bir hikmeti. Bence bu Allah'ın bir hikmeti. Yani geçin Kübra'yı, Hikmet Bey'i. Bu Abdullah'ın kendisine dünyanın sunduğu bir fırsat. Bu çok büyük bir imtihan, çok büyük bir ders aslında. Bilmiyorum anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi ama gerçekten bence Abdullah'ı kendi ayağıyla Esra Erol'a götüren hayat, dünya, kainat ve annesinin duaları. O çocuk değişmeye mecbur kalacak ve tabii ki bilemem nasıl bir yol izleyeceğini, ne seçeceğini, ne karar vereceğini ama bundan sonra doğru ilerlemeye, hayatında yeni kararlar almaya, iyileşmeye, işte iyi adımlar atmaya mecbur artık. Yapmazsa eski hayatına bile geri dönemez. Yani eski kalitede yaşadığı artık neyse ona bile geri dönemez. O bile olmaz artık hayatında. Derler ya, her şerde bir hayır vardır. Bence bu da onlardan biri. Ve Belki bunu söylemek benim için biraz acı ama gerçekten Hikmet Bey gibi babalar da çok daha fazla saygıyı, çok daha fazla sarılmayı, çok daha fazla güzel şeyleri hak ediyor. İnanın, inanın. Babalarıyla sorun yaşayan kızlar benim ne demek istediğimi anlamışlardır mutlaka. Öyle. İçimden geldi bunları söylemek. İnşallah yanlış anlamaz kimse. Kübra'yı çok çok öpüyorum. Ve herkese, Abdullah'a, Hikmet Bey'e ve Abdullah'ın annesine buradan kocaman kocaman sevgiler. Ne olur beni yanlış anlamayın. Çok içimde vardı bunları söylemek. Onun için söyledim.